Enayi. <laughs> Yüzyılın tuzağına düştü. Selam gençler, bugün sizlerle beraber tekrardan Bedwars oynuyoruz. İkinci denememiz, ilk denememde çok güzel konuştum, ettim, her şey okeydi. Ses kaydı almamışız. Yani güzel bir win de aldık ama yapacak bir şey yok. Bunlara anonda yazmaya bayılıyorum. Biri şöyle sordu mu bayılıyorum abi. Hani kendini üst düzey bir şey olarak görüyor. E zaten kaplıyoruz. Evet siz. Sen kaplamayınca mecburen. Tek de ölmeyelim diye. Gençler bilgisayara bir format attım. Önce Windows ona geçtim. Sonra Windows onu beğenmedim. Sonra tekrar Windows on bire geçtim. Ondan kaynaklı ondan, onun hakkında konuşuyordum. O B S'te mikrofonumu seçmemişim. O B S'in normalde bunu otomatik seçmesi lazım ama niye seçmedi anlamadım. Benim varsayılan mikrofonum şu an bir tane kulaklık takılı. Onun mikrofonu, o mikrofonu çalışmıyor. Varsayılanı ben de değiştirmediğim için O B S'de otomatikman varsayılanı seçmiş. Yani ses kaydı alamadık. Gençler yarın canlı yayın açmayı planlıyorum. Saat sekizden sonra bilginiz olsun. Hop. Bakalım. Daha yeni hasarlarla sona kaldıydık. Seni alabilir miyiz ki ya? Enayi. <laughs> Yüzyılın tuzağına düştüm mal. Allah'ımın enayisi. Buradan şöyle. Oha. <laughs> Bir şey çağlar mıydı? Değilmiş. Adamlar bizi öldürmek için görünmezlik kullandı. Çok güzel. Kendi enayileri abi. Bize bir şey olmaz yani. Onların kendi mallıkları. Hani lafımı bitireydim. Önemli değil. Alırım ki seni. Bok alırsın. İyi rekt attık. Ama can kalmadı. Kaç.
Can kalmadı gençler. Ha, dört buçuk katlı ikinci rekte atar mıydık? yüzde yirmi ihtimal desek. yüzde yirmi için ölmeye gerek var mı? Gerek yok ya. Bence. Ama sağlam rekte attık adama. Sağ solu unutmamışız. Verin oğlum, bir hiçbir şeyim yok lan. Şimdi onlar işte. Şimdi onlar düşünsün. Ben görünmezliğimi aldım. Hatta ne olur ne olmaz diye. Bunu da aldım. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Sen orada tuzak açmışsınızdır mutlaka. Suyumu da aldım. Suyumu demişim, sütümü. Mutlaka tuzak açmışlardır. Sütü içtik. Görünmezliği içmeye gerek kalmadı. Gelsin gelsin. Güle güle. <laughs> Bir tane mavi mi kaldı şimdi? Bu da orada mı? Peki. E G G. Basit oldu. Kaç dakika sürdü? dört dakika sürdü. Bir part daha atalım gençler. Çok kısa da olmasın. Tabi oda dolursa. Odalar dolmuyor nedense. Craftlighter'ın batış aşamalarını yaşıyoruz galiba. Aslında yine fena oyuncu yok yani Bedwars'ta. beş yüz kişi var Bedwars'ta. Yani bayağı yani çoğu sunucunun oyuncusundan fazla Bedwars'ın oyuncusu var yani. Craftlighter'ı düşünecek olursan. Yalnız dört dakikada ezici. Ve arka arkaya iki win. Güzel. Ne ver, ne vermiş bize? Bak bak, öldürme sıralamasında da yok. Tüh be. O kadar oluruz diye düşündük. Yapacak bir şey yok ya. Yod. O nasıl bir isim oğlum? Yoda'ymış pardon. Biz bu sefer sarıyız. Gençler size bir altın niteliğinde tavsiye vereyim mi? Hani takımlı bir Bedwars oynuyorsanız ve Craftlise'dasanız diğer sunucuları bilmiyorum. Sarı takımda olup da kazanma oranınız yüzde beş. beş. Çok iyi oyun çıkarsanız da yüzde beş. Yani nasıl ayarlamışlar bilmiyorum. Ayarlamışlar ama. Sarı da olup da kazanma olasılığı yüksek değil. Yani büyük ihtimal bu oyunu kaybettik. Yani stat kastığım bir dönem vardı. İlk ona girmeye çalışıyordum. Giremedim tabii ki. Çünkü millet üç beş kişi kasıyor. Takımlıya girdiğimde sarıya geldiysem anında oyundan çıkıyordum. Yani o kadar lanet bir takım sarı.
Abi ortaya öyle bir yol çekmeliyiz ki. Ver abi şunları. Gençler güçlenip gideceğim. Zaten birimiz A F K. Baba Köstebek. Yani çok bir işe yarayacağını düşünmüyordum zaten. Bir kişi var. Yeterli. Hadi ama bir tane daha ver. Oh, güzel. Gençler kazma. Diğer kalan şey. Bir tane de kazmamız olsun. Ne olur ne olmaz. Gençler ortaya buradan gideceğiz. Hem de öyle bir yol yapacağız ki bize gelen yoksa tabii ki. Bize gelmek bir meşakkat olacak yani. Adam yolu görüp üşenecek. Benim tek başıma yap, tek başıma oynarken yaptığım taktikler takımda. Yani yolu uzatıyorsunuz. Siz benim beş saniyede ölseniz zaten oradan beş saniye buraya gelemiyor. Ha, acil bir durum olsa size beş saniye giremezsiniz. Bu da dezavantajı. Her şeyin avantajı var, dezavantajı var. Alırız. A yaşe. Hadi be. Hani oğlum sende hiçbir şey yok. Tamam seni bir kaçır. Can yok can. Eskisi kadar risk alamıyorum ya. Nedenini ben de bilmiyorum. Tamam Yoda Yoda ile tek başımıza mücadele edebilir miyiz? Ederiz. Eleyelim. Oh my god. Yoda. Hadi siktir git. Bu adam kötü oynuyor. Güçlenmesin. Ah güzel. Kırmızı aradan çıkmış oldu. Topladıklarıyla beraber enayi. Gençler. Tactics. İksirlerimiz nerede? Evet. Yes. Sarıyla abi lafımı bitireydim be. Gençler bakacağız nereden nereye gidebiliriz. Yeşile direkt gidiş var mı? Var. Tamam.
Tamam, birini attık. Atamadık mı? Güzel. Onları da aldık. Ay yaşa. Bizim buradan kurtulmamız lazım. Bir yardırsak kaçabilir miyiz ki? Kaçarız lan, niye kaçamayalım? Ay ananı avradını. İşte körlüğü hesap etmedik. Bizim sihirli üstümüz yok muydu? Ya beşe bir. Güzel. Güzel oynadık. Körlüğü hesap etmedik bir. Onu da hesap etseydik zaten. Ben adamlar pert geçirirdi. Adam arkana ateş topu attı. Da o orada nasıl zıpladı? Üf, adamlar hırs yapmış yataklarını kırdım diye. Yapacak bir şey yok gençler. İzlediğiniz için teşekkürler gençler. Yarın dediğim gibi yayın var. Yarınki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.